Merhabalar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tam kıvam, tam ölçü tas kebabı tarifimi paylaşmak istiyorum. Öncelikle düdüklü tencereme 4-5 yemek kaşığı kadar sıvı yağ aldım. Üzerine yarım kilo kadar kuşbaşı eti yıkayıp süzdürdüm iyicene. Üzerine ekledim. Biraz kavuruyorum. Et suyunu saldı gördüğünüz gibi ve daha sonra çekti. Üzerine bir adet küp küp doğranmış kuru soğan ekledim. Biraz daha kavuruyorum. 2-3 diş kıyılmış sarımsak ekliyorum. 1 tatlı kaşığı biber, 1 tatlı kaşığı domates salçası ekliyorum. Biraz daha kavuruyorum. Üzerine yaklaşık 1 litre kadar sıcak su ekliyorum ve düdüklü tencerenin kapağını kapatıyorum. Tencerenin düdüğü öttükten sonra yaklaşık 20 dakika kadar pişiriyorum. Ayrı bir tavada 3 adet orta boy küp küp doğranmış patatesi kızartıyorum. Ve kağıt havlu serilmiş olan tabağa çıkartıyorum. Etim pişti. Farklı bir tencereye aldım onu. Üzerine 2 adet kabukları soyulmuş ve küp küp doğranmış domates, 3-4 adet sivri ya da çarliston biber, tuz ve karabiber ekliyorum. Kapağını kapatıyorum. Yaklaşık bir 15 dakika kadar kısık ateşte pişiriyorum. 15 dakikanın sonunda daha önce kızartmış olduğum patatesleri üzerine ekliyorum. Tencerenin kapağını kapatıp yaklaşık 2-3 dakika kadar daha pişireceğim. Daha sonra ocaktan alıyorum. Ve tas kebabım servise hazır.